Yar bana dağlar, taşlar bile ağladı, gardiyana sordum. Daha gelen olmadı, sen gittin gideli, güneşim hiç doğmadı ya. Yağmur bayağı vuruyor şu an.
Leyla namı çingi çingi çilali leyli Leyla namı. Havimiş ki kul kir kul kir ardi asmani.
Değerli dostlar, herkese merhaba, herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler. Ben Bayram Çimen, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim arkadaşlar. Bizler de iyi şükür. Görmüş olduğunuz gibi hayvanlarımı bir dağın yamacına bıraktım ve şu anda otluyorlar. Sizler için dün bir e, video hazırladım arkadaşlar. Fakat bu videoyu çekene kadar mahvoldum. Telefonun şebekesi olsun, şarjım olsun, bir sürü sıkıntılar üst üste geldi arkadaşlar. Bir de e, videoda da göreceksiniz, e, bayağı yağmurlu olduğu için gök gürültüsü ve şimşekten dolayı da fazla çekim yapamadım arkadaşlar. E, şebekem olmadığından dolayı, şebeke sıkıntısından dolayı da sürekli video paylaşamıyorum. Bu yüzden de kusuruma bakmayın değerli dostlar. Buradan herkese selam olsun. Herkese kucak dolusu selamlarımı gönderiyorum. Değerli dostlar, hazırsanız videoya geçelim. Yalnız geçmeden önce şöyle bir abone olup beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Başlayalım.
Sabahın ışıklarıyla, güneşiyle beraber kahvaltı yapıyoruz. Hayvanlarımız da bu şekilde yatıyor. Biraz sonra çıkıp bu hayvanlarımızı açacağız ve otlamak üzere meraya, çayırlara salacağız arkadaşlar. Şöyle bir görüntü. Hakane bkane kane pikura dil kemikane. Hakane bkane kane sefilo dil kemikane. Evkara dormalane pikura dil kemikane. Evkara dormalane sefilo dil kemikane. Evkari bilale lale pikura dil kemikane. Evkara bilale lale sefilo dil kemikane. Qelendi çavreşane pikura dil kemikane. Qelendi çavreşane sefilo dil kemikane.
Leyla namı çingi çingi çi çilali leyli Leyla namı. Havi mişki kul kir kul kir ardi asmani. Havi mişki kul kir kul kir ardi asmani.
Can can.
Oh.
Bana doğru bırak yap. Ne diyorsun?
Dur oğlum.
Tamam. Tamam. Yes. Ölürsem kabrime gelmez. <laughs> Yiğitler. Psikopat mısın nesin? Şerefsiz. Öküz gibiler bunlar ya. Ah! Hayır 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 öyle bir şey yok. Kafana kısılanı var mı lan? Açayım da gör. Hadi bakalım.
Buraya ya. Açılmış lan. Dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum. Hadi oğlum. Evet arkadaşlar, bizim işte bu şekilde. Sabahleyin kalkıyoruz. Kahvaltımızı yapıyoruz. Hayvanlarımızı bu şekilde teker teker açıyoruz arkadaşlar. Buradaki işimiz de böyle. Mal satılmaya daha hemen hemen iki aydan fazla var. O zamana kadar bu şekilde bu hayvanlara teker teker bakacağız. Tamam bak. Ha. Hadi oğlum, hadi. Dur oğlum. Hadi şimdi kalk. Ben bir garip keloğlanım, eşeğimi yok falanım. Varım yoğum doğruluktur, hiç de sevmem ben yalanı. Evet değerli dostlar, hayvanlarımız e, otladı. Şimdi öğle arası için götürüp bağlayacağım. Saatimiz on. Sıcak olduğu için hayvanlar sıcakta pek fazla otlamıyor. Ee, erkek hayvanlar sinekleniyor arkadaşlar. Bir de birbirini boğarsak ediyor. Ee, bu sebepten dolayı götürüp bağlıyorum. Su içtikten sonra şu karşıya götüreceğim. Çadırın orada bağlayacağım arkadaşlar. Ardından diğer mal gelecek. Büyük mal gelecek. Onları da bağlayacağız. Ondan sonra bakalım ne yapacağız? Günümüz nasıl geçecek? Evet Barancığım. Baran e, su getiriyor arkadaşlar. Biliyorsunuz burada çeşme uzak olduğu için Baran su getirdi değil mi Baran? <laughs> Evet. Şöyle hayvanları getirdik öğle arası. Hayvanlarımız yatıyor arkadaşlar. Bağladık hepsini. Güzel bir şekilde karınları doymuş ve yatıyorlar. Ben de şöyle e, su getirdim. Şimdi burada suyumuzu kaynatacağım. Isıttıktan sonra da buradan suyu burada duş alacağım arkadaşlar. Evet, dağda bu şekilde. Suyumuzu koyduk üstüne. Böyle ısınıyor. Şu kayalara tuz serptik ve hayvanlarımız kayaların üstüne geldi arkadaşlar. Şimdi gelip buradan tuzunu yiyecek. Burada tek sıkıntı suyun olmaması. Ben de bugün şu asfaltın yanından su akıyor arkadaşlar. Gidip asfaltın yanından su vereceğim bu hayvanlara. Hem tuzunu yemiş olacak hem de suyunu içmiş olacak. Ve iştahla otlamış olacaklar arkadaşlar. Babam da karşıda hayvanları otarıyor. Ben de bu taraftayım bugün. Hadi bakalım. Otlamaya başladı. Fakat su olmadığı için biraz böyle iştahsız otluyorlar. Tabi böyle bırakmayacağım arkadaşlar. Birazdan götürüp su vereceğim bu hayvanlara. Sularını da içtikten sonra buralara girip artık doya doya yiyecekler. Değil mi aslanım? Hadi. Hadi oğlum. <laughs> Hadi lan. Hadi lan. Bunu da geçen de ayağı ayarmıştı arkadaşlar. Yeni yeni iyileşiyor bu da. Hadi bakalım, umarım iyi olur. Sularını içsinler, zaten azlar arkadaşlar. Taşlık olduğu için arkadaşlar sıkıştırmamaya çalışıyorum hayvanları. Çünkü ayaklarını yara ederler. Bu sebepten dolayı buna dikkat etmemiz lazım. Fakat burası çukurluk bölge olduğu için arkadaşlar Kurban Bayramı'ndan kalan et atıklarını buraya atmışlar. Buraları hep kirletmişler. Hayvanlar bu yüzden hem su içerken hem de otlarken bizi zorluyor. Böğürüyorlar arkadaşlar. Mesela şurada bir et parçası atılmış şurada. Hep hayvan işkembesi falan. Hayvanlar o kokuyu aldıktan sonra e, böğürüşmeye başlıyor. Birbirini atlamaya çalışıyorlar. Rahatsız oluyorlar arkadaşlar.
Sularını içen geri çekiliyor şu şekilde. Gidip otlasınlar artık. Ne yapalım yani? Ne yapalım paşalar size. Tuzunuzu verdik. Suyunuzu da verdik. Otunuz da burada. Yiyin için. Şu şekilde suladıktan sonra hayvanlarımız güzel bir şekilde otluyorlar. Daha da bir iştahla, daha da bir güzellikle otlamaya başladılar arkadaşlar. Saatimiz şu anda beş buçuk, saat dokuz ona kadar hayvanlarımız bu şekilde otlayacak. Bakalım akşam nasıl yapacağız, beraber görelim. Oo. Bayağı şiddetli bir yağmur geliyor. Doluyla beraber geliyor hem de. Herhalde hayvanları bağladığımız saatlerde bize vuracak bu yağmur. Kaçışımız yok. Bunlar da bu şekilde otluyor güzel güzel. Gel. Oo, aslan parçası da geldi. Oo, aslan parçası. Gel. Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum, gel, gel, gel. Yar bana dağlar, taşlar bile ağladı. Gardiyana sordum, daha gelen o. Gel paşam gel. Olmadı, sen gittin gideli. Güneşim hiç doğmadı yer. Yar bana dağlar, taşlar bile ağladı. Gardiyana sordum, daha gelen olmadı. Sen gittin gideli. Güneşim hiç doğmadı yer. Ulan oğlum. Tamam tamam. Şşş. Sen la. Oğlum hasta olacağız oğlum la. Hoppala. Yarış ne var yarış kurt. Kurt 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 kurt. Oh, oh, oh.
Şu dağın ürkütücülüğüne bakar mısınız arkadaşlar? Şimşeğe bak. Şurada da bir tane çadır var arkadaşlar. O da başka birisinin. Şu hayvanlar da bizim hayvanlar. Şu da otlayanlar. Şimşeğe bakın, havaya bakın arkadaşlar. Rüzgar geldi, bu yağmur rüzgarı. Ee, bu rüzgarla beraber yağmur gelecek birazdan. Maalesef şemsiye ve yağmurlu gibi koruyucu bir şey almadık. Islanacağız. Yapacak bir şey yok. Hepsi bunlar için. Evet, sizlerle benimle yaşayın arkadaşlar bu anı. Bir yandan yağmur geliyor. Bir yandan bunları bağlayacağım. Sonra diğer mal gelecek. Yaklaşık altmış beş yetmiş tane. Onları bağlayacağız. Evet. Çobanlığın zor anları arkadaşlar. Öyle kolay bir şey değil. Aslanlarım bu saate kadar otladılar arkadaşlar. Saatimiz dokuz buçuk. Yani değil mi? Daha ne istiyorsunuz aslanlar? Karınları davul gibi olmuş. Hadi oğlum, hadi oğlum. Ha! Çok fena bir şimşek çakıyor. Ha! Ha! İşte bu danayı en sevmediğim yönü bu arkadaşlar. Ha! Çok fena bir sağanak yağış. Umarım yetiştiririz. Şuraya bakın ya. Efsane. Efsane efsane. Hadi oğlum. Allah'tan akıllılar. Sürünce gidiyorlar. Oho. Oynamayın oynamayın. Oynadılar mı? Bugünkü emek çöp. Ta bir haftaki emek çöp arkadaşlar. O derece. Oha! O derece titiz bir olay. Osman dediğim dana önden gidiyor. Karanlıklar bizim için aydınlık olmaz. Birazdan telefonu kapatacağım. Burada geçenlerde şimşek bir tanesinin aynı böyle erkek hayvanına vurdu arkadaşlar. Çok tehlikeli. Hele ki gece. Ambulans yok, bir şey yok. Dağın başındayız. Ho ho! Hele bak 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 bak. Ha. Çadıra kıracak. Karnınız doyunca Yağmur bayağı vuruyor şu an. Yağmur hayvanları bir tarafa doğru sürükledi. Bir elimde şemsiye. Hayvanları sürüyoruz arkadaşlar. Hele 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 hele. Hey, hele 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 hele. Hey! Hele. Tüh. Vay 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 vay. Arkadaşlar rezillik diye buna de. Ha! Ha! Evet değerli dostlar, hayvanlarımızı bağladık çok şükür. Baran ne hissediyorsun Baran? Nasıldı? Bir faciaydı değil mi? He? Hayvanları bağladık. Yalnız üstümüz başımız hep ıslandı. Hep perişan olduk. <laughs> Cem? Aferin sana, aferin sana.
Evet bana ne hissediyorsun? Bugün çok yağmur yağdı.
Perişanlı. Evet arkadaşlar bir içeri girelim. Baba nasılsın baba? Durumun nasıl oldu?
Vallahi hiç sorma. Yağmur yaman bizi bastırdı. Perişan etti. Ne yapalım?
Ha, çay mı koydun?
Vallahi çay koydum oğlum.
Evet değerli dostlar, videonun sonuna geldik. Ee, videonun devamını çekemedim arkadaşlar. Şarjım e, olmadığından dolayı ve e, şarj sıkıntısından dolayı videonun devamını çekemedim. Zaten e, devamında yemeğimizi yedikten sonra artık sırayla hayvanları beklemeye başladık arkadaşlar. Sabah olana kadar hayvanlarımızın önünde beklemeye başladık ve ertesi sabah aynı devam arkadaşlar. Böyle görmüş olduğunuz gibi hayvanlarımı bıraktım ve hayvanlarım otluyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarz videoları e, görmek için kanalıma abone olup videomu beğenip bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Verdiğiniz her bir destek çıkmış olduğum bu yolculukta benim için bir umuttur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun, sağlıcakla kalın.